Evet, Türkiye'de belki Güney Amerika Merkez Bankaları'nın özellikle sıkılaşmaya önce başlaması, ardından sıkılaşmanın küresel satığa yayılması, Türkiye'nin geç iştiraki ve bu noktada da bizim sıkça araştırma yayınlarında bahsettiğimiz Güney Amerika Merkez Bankaları ve Brezilya tabii ki bunların içerisinde. Geçtiğimiz yıl çok kıymetli bir konuğumuzdu. Bu yıl da bizlerle Banco Bradesco baş ekonomisti ve bu yıl 2 yılda, iki özür diliyorum, konferansta da konuşmacıydı. Fernando Honorato Barbosa bizlerle. Mr. Barbosa, thanks for again. And also I mentioned you our last year interview, but the year is 2025 and we got Trump.
Sayın Barbosa, çok teşekkürler bize katıldığınız için. Aynı zamanda geçen yıl röportaj yaptığımızdan da bahsettim ama artık yıl 2025 ve
<laughs> How's it look like?
Yeah, fantastic. First of all, thank you a lot again for the interview.
Trump geri döndü. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
And thanks for your Turkish and global audience.
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim bu söyleşi için.
It's very nice to talk to you. So the key topic here was about Trump.
Türk ve küresel izleyicilerinizle konuşmak gerçekten çok güzel.
It was obviously we talking about AI, we talking about other things, but it's about the uncertainties brought by the new administration.
Şimdi buradaki ana konu Trump'tı. Elbette ki yapay zekadan, diğer konulardan bahsettik ama esas mesele yeni yönetim getirdiği belirsizlikler ve bu illa olumsuz anlamına gelmiyor ama belirsizlik ve dolayısıyla bu da bir olumsuzluk yaratıyor.
It does not necessarily mean negative, but it means uncertainty that could translate into negative things. To put it simple, so investors and policymakers and also businessmen are concerned about raising tariffs and low immigration and raising costs and low efficiency for the economy.
Basitçe konuşmak gerekirse yatırımcılar, politika yapıcıları, iş dünyası, gümrük vergilerinin artması, göç oranlarının düşmesi, yükselen maliyetler ve ekonomide düşük verimlilik gibi konulardan endişe duyuyor.
These are the most important risks. Maybe AI, intelligence artificial, will be able to circumvent this cost, but that's also an important source of uncertainty.
Belki AI bu maliyetlerin üstesinden gelmek için bir çözüm olabilir ama aynı zamanda o da bir belirsizlik kaynağı.
So by the end of the day, I think there's a type of cautious optimism that maybe things will not get that wrong, but there's a lot to know about Trump in terms of what will be in practice his agenda.
Dolayısıyla günün sonunda öyle bir durum var ki yani temkinli bir iyimserlikten bahsedebiliriz ve işte Trump'ın pratikte nasıl bir gündem izleyeceğini bilmek gerekiyor önümüzü görebilmek için.
Actually, I criticize the mainstream comments and media because of the putting Brazil and Argentina different ways.
Aslında ben biraz ana akım medyayı ve yorumları eleştiriyorum çünkü Brezilya ve Arjantin'i farklı yönlerde göstermeye çalışıyorlar ama bir gerçek var elimizde, o da şu: Güney Amerika çok kritik bir bölge.
But we have a truth. South America is very crucial area. So, what would you like to say about the South American economies, especially Brazil and Argentina,
Dolayısıyla şunun için neler söylemek istersiniz acaba? Yani Güney Amerika ülkeleri için, özellikle de Brezilya ve Arjantin ekonomileri için neler söylersiniz?
in the Trump era because of the
Çünkü Trump döneminde ticaret ve ekonomik tarafta farklılaşmalar olacak.
differentiation in the trade and economic relations? No, yes, fantastic. Because there's a lot of discussion under the Trump team about this differentiation in Brazil and Argentina.
Neler söylersiniz? Evet, harika, çünkü Trump yönetimi altında Brezilya ve Arjantin arasındaki bu farklılaşma hakkında birçok tartışma yapılıyor.
But truth to be told, Brazil is still the largest country in the region, and there's no way we could
Ama gerçek şu ki Brezilya bölgedeki hala en büyük ülke ve ABD ile iş yapmaktan kaçınmamız mümkün değil.
not do business with the US. And also, Brazil is also very important for Argentina.
Aynı zamanda Brezilya Arjantin için de çok önemli ve bunu söyledikten sonra şu da gerçek, yani ekonomik perspektifler açısından farklı yollardayız.
Having said that, it is true that we are in a bit of a different path in terms of economic perspectives. So Argentina did a great fiscal adjustment. They are recovering growth, they are lowering inflation.
Arjantin'de büyük bir mali uyum sağlandı, büyüme toparlıyor, enflasyon geri çekiliyor.
Brazil right now is facing a type of indebtedness discussion because debt is high, and our government at this point in time, they are not being able to strengthen the fiscal account.
Brezilya'da ise şu anda biraz borçluluk tartışması gündemde. Çünkü borç seviyesi yüksek ve hükümetimiz şu anda mali hesapları bir şekilde güçlendiremiyor.
So by the end of the day, there's some risk of rising inflation, although it's very low by And monetary policies being tighter.
Yani günün sonunda Enflasyonun artma riski var ve para politikasının
So I understand there are differences. Argentinians' outlook right now might seem a little bit more positive for 2025.
sıkılaştığını görüyoruz. Dolayısıyla şu anda Arjantin'in 2025 görünümü biraz daha pozitif görebilir ama stratejik olarak düşünürsek ABD'yi, Latin Amerika'yı Brezilya olmadan düşünmemiz mümkün değil.
But thinking about it strategically, there's no way we can think of US and Latin America without Brazil. Mr. Barbosa, I wrote an article about Lula and especially the process of Brazil after Trump's election.
Sayın Barbosa, aynı zamanda Lula ve özellikle Trump'ın seçilmesinden sonraki Brezilya süreci hakkında bir makale kaleme almıştım.
So also your report on Bradesco is very perfect source for us.
Orada aynı zamanda sizin raporlarınız da bizim için harika bir kaynak.
Maybe I'll send you my article, but I'd like to ask you
Size makalemi gönderebilirim isterseniz ama şunu ben sormak istiyorum.
Brazil's FX
Brezilya'nın dövizleri ve hazine tahvilleri hakkında konuşmak ve aynı zamanda gelişmekte olan ülkeler perspektifinden Brezilya'yı konuşmak isterseniz neler söylersiniz bu yıl için?
and treasury bonds and comment on emerging markets in perspective of Brazil relatively. What's your expectations for this year? Well, great. So one of the risks when you have fiscal discussions, as we are having right now in Brazil, is that you lose your nominal anchor.
Evet, harika bu da. Brezilya'da şu anda işte mali tartışmalar konuştuğumuz risklerden bir tanesi. Burada nominal çıpayı kaybetmemiz bir risk olabilir ki bu aslında Türkiye'de de birkaç yıl önce gördüğümüz bir durum.
This is typically a risk of an emerging market. We saw that in Turkey too a couple of years ago.
Çıpa düşük olduğunda, çıpanız olmadığı zaman döviz kurunun nerede duracağını ya da işte uzun vadeli tahvil getirilerinin nerede sonlanacağını görmek çok zor oluyor ve bununla beraber Brezilya'daki varlık fiyatları çok baskı altındaydı.
So when you have a low anchor, it's hard to predict where the FX will park. It's hard to predict where long-term yield bonds will stop. Having said that, I think asset prices in Brazil is stressed quite a lot. Last year, 2024, we had one of the most important devaluations of our currency.
Yani 2024 yılında en önemli devalüasyonlardan bir tanesini yaşadık.
Yield curves were very, very steepened.
Getiri eğrileri çok dikti.
So I think if the government sticks to some sort of fiscal adjustment, I would expect the BRL, the FX, to be more or less stable.
Yani bence eğer hükümet bir şekilde bir mali uyum politikasına sadık kalırsa o zaman Brezilya reali işte de bir istikrar kazanmasını bekleriz.
And yields right now, they're probably close to peaking with the central bank tightening.
Şu anda Merkez Bankası'nın sıkılaştırma politikaları nedeniyle çok zirveye yaklaşıyoruz gibi duruyor.
Having said that, when I compare with other emerging markets' performance, for me, Brazil is still an issue of underperformance, unfortunately, because of this, I would say, lack of fiscal anchor.
Yani bence şu anda biraz çıpa eksikliğinden dolayı düşük bir performans sorunu var. Şu anda mali çıpanın eksikliğinden dolayı ve işte küresel çapta Trump yönetimiyle beraber bir varlık fiyatlarında sarsılırsa o zaman Brezilya bundan daha fazla etkilenebilir.
If the global economy with Trump is to shake asset prices, maybe Brazil will shake more than that. So it's a high beta. So we overperform and we underperform.
Dolayısıyla ekonomi iyi giderse aşırı bir performans göstermeyiz ama kötü giderse muhtemelen kötü bir performans gösteririz.
So if the global economy is doing fine, we can overperform. If not, we will probably might underperform. Last question. I know you have a tough schedule, but I should ask it.
Evet, son soru, programımızın yoğun olduğunu biliyorum ama sormam lazım. Brezilya çok büyük bir emtia ülkesi ve emtia ürünleri özellikle de pandemiden sonra oldukça dalgalı bir seyir haline geldi, aldı.
Brazil is a huge commodity country. So commodities are very flexible, especially after the pandemic. But
Acaba Trump'ın başkanlığından sonra Brezilya'nın emtia tarafında avantajına mı olacak, dezavantajına mı olacak?
should we think that Brazil has advantages or disadvantages after Trump's presidency? Well, this is one of our, I would say, certain strengths.
Evet, bu Brezilya'nın en güçlü yanlarından bir tanesi söyleyebilirim. Örneğin işte bu yılki tarımsal üretim devasa olacak.
Well, Brazilian crop production this year will be gigantic, will be a record high.
Rekor seviyede bir üretim bekleniyor.
So we'll be exporting food to the world.
Gıda ihraç etmekle kalmayacağız, aynı zamanda büyükbaş hayvancılık üretimi de oldukça yüksek olacak.
Not only on that, but cattle production will also be huge, and also on iron ore and other sources of commodities. So I think this is one of the reasons why I think it's hard to believe in a U.S.
Dolayısıyla bu nedenle yani ABD ile ticaret ilişkisinde Brezilya'nın önemli bir rol oynamaya devam edeceğini bekliyoruz.
trade, sorry, Brazil-U.S relation without thinking of Brazil playing a key role.
Ve Çin kritik bir tedarikçi olmaya devam edecek.
Also for China.
Yani Çin daha fazla iç tüketime yönelmeyi tartışıyor ve Brezilya olarak bizim bakış açımıza göre Çin'e daha fazla gıda ve protein gönderebiliriz.
China is discussing now changing to more domestic consumption. Domestic consumption in our eyes in Brazil means Chinese will eat more Food, more protein. So we will be supplying this protein to them.
Dolayısıyla protein ihtiyacını biz karşılayabiliriz.
So I think this is a sector in Brazil that will do really great irrespective of what happened with Trump, US, China, or even Trump, Latin America.
Bu nedenle Brezilya'daki işte Trump sektörlerin Trump yönetimi ya da Çin-ABD ilişkileri, Trump-Latin Amerika politikaları ne olursa olsun başarılı olacağını düşünüyorum.